Ve Türkiye bir gövde gösterisi yapıyor. Deniz kuvvetlerinden 100 tane geminin geçişi benim aklıma Barbaros Hayrettin Paşa'nın 1534 yılında İstanbul'a gelişini hatırlattı. O gelişten sonra 16. yüzyılda bütün Akdeniz Türk Gölü olmuştu. Tarih yeniden değişiyor. Süleyman'ın Topkapı Sarayı'ndan Barbaros Hayrettin Paşa'yı yaptığı donanmayla birlikte el sallayarak yolladırken aynı güne yaşıyoruz. 500 yıl sonra. Tarih böyle döner, gelecek. Bu Gazze'de akan kandan yola çıkarak hiç kimse umutsuzluğa falan düşmesin. Görev bizi düşüyor diye üzülmüyor, üzülüyor bazıları. Abi yok, üzülmeyin. Biz kaldıramayacağımız yükü Allah bize yüklemez. Biz bunları aşar geçeriz. Bazı konularda zamanını bekliyorsak bunu yanlış anlamasınlar. Hakikaten öyle. Bazı olayların belki birikmesini mecbur olduğumuzdan dolayı bekliyoruz. Ama o diplomatik zorunluluk Abdülhamit Han'ın düştüğü duruma asla düşmeyecek.